Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili kovalar, bir yakınınız ya da siz bir operasyon mu geçirdiniz? Sanki bir iyileşme olacak hayatınızda. Yani veya bir sıkıntınız var. O sıkıntınız artık böyle yavaş yavaş dağılacak ve gidecek. Belki de hukuksal işlemleriniz var. Onunla ilgili güzel sonuçlar alacaksınız. Biriyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sanki böyle iki kişi böyle karşılıklı tartışıyor. Sen onu yaptın, sen bunu yaptın falan, böyle hesaplaşma halinde iki kişi çıkmış. Bir de bir bebek haberi var ama sanki biraz bu bebek ile ilgili bir sorun mu var? Bir ufak bir rahatsızlık mı geçirecek? Böyle bir durum var. Bir bebek çıkmış. Birisi kendi tırnaklarıyla kazıya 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 böyle bir yere ulaşıyor. Yani ulaşmak istediği şeye kendi çabalarıyla ulaşacak ve başarı elde edecek olan birisi var. Bir takım badireler atlatmış, sıkıntılar atlatmış ama artık böyle rahatlayacak bu kişi. Asker ve askere gidecek olan birisi mi var? Bir asker çıkmış. Bir kutlama yapacaksınız. Bir ne bileyim, bir yeni bir ev almak, bir araba almak işte veya birisi böyle bir şeye sahip olacak. Siz de o kutlamaya katılacaksınız. Gel hadi böyle bir şey yaptık, gel kutlayalım. Ya da sen de gel. Güzel bir gelişme var. Ama sizi de yakından ilgilendiriyor bu. Herhangi birisi değil bu kişi. Aile arasında olabilir ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir bu. Bir konuda boşa kürek çekiyorsunuz sevgili kovalar. Yani elinizde bir şey sanki böyle oltayı denize atmışsınız gibi düşünün.
Yani bir suya attığınızı düşünün o, ama o deniz değil, orası bir mesela havuz düşünün, hiçbir şey yok orada. Bir şeyle ilgili boşuna bir beklentiniz var ya da boşuna çabalıyor musunuz? Yani emeğinizin karşılığını alamayacaksınız, onu söyleyeyim. Belki de bu bir ilişki bile olabilir. Biri için o kadar fedakarlık yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Yok, karşı taraf bunu anlamıyor. Boşa uğraş, boşa çaba, boşa sevgi göstermek. Yani değmezmiş diyeceksiniz. İş ya da özel hayatınız. Birinin bir değişimi var. Mecburi bir değişim. Evlenip bir yere gitmek olabilir. İş anlamında yer değişikliği olabilir. Mecburi tayin olabilir. İşte ne bileyim yükselecek belki, yükseldiği için hani başka yere gidecek. Böyle bir durum var veya işte evlenerek gidecek bir değişim var hayatında. Bir yerden başka bir yere taşınmak gibi bir şey düşünün. Aile içinde bir takım tartışmalar yaşanacak ya da yani kavga gürültü olmasa da işte çekişmeler, yani hak aramalar, böyle bir durum çıkmış sanki. Ama bu aile içinde yaşanacak bir şey bence. Bu kişilerden birinde G harfi var. Sanki ama bu tartışmada mesela atıyorum aile arasında bir şey, kardeş olabilir. Mesela atıyorum kardeşinizse bu. Biraz da o kardeşinizi dolduran birisi var ya da işte ailenizden birini dolduran birisi var. Biraz sanki birilerinden etki alıyor ve böyle davranıyor. Hani belki siz bile olabilirsiniz. Siz şey davranıyorsunuz ama bir şeylerden etkileniyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Bir atışma, bir hesaplaşma durumu var sanki. Yedili bir zamanda böyle bir şey gündeme gelecek. Yani tatlıya bağlanacak, yani kötü bir şey yok ama belli bir süre böyle bir sıkıntı yaşanacak sanki.
Bir erkek böyle bir kadını böyle tutmuş saçından böyle kendine doğru çekiyor gibi. Ha, bunu kötü olarak düşünmeyin. İşte bir şey yapmasını engelliyor olabilir, bir şeyden koruyor olabilir ya da işte kendi tarafını almak istiyor olabilir. Yani belki de yanlış bir şey yapıyor, oradan onu alıkoyuyor da olabilir. Yani korumak daha çok sanki böyle bir zarar vermek değil de böyle çekiyor kendine doğru. Uçakla yolculuk var. Hayatınızda köklü bir değişim olacak. Yani belki hani taşınma olabilir. Uzun zamandan beri çalıştığınız iş yerinden çıkabilirsiniz. Uzun zamandan beri yaşadığınız evden ayrılabilirsiniz. Evlilik olabilir. Bir değişiklik var yani hayatınızda. Ama bu şey bir değişiklik değil. Hani işte dur şu zaman bu değişecek, işte bu bu zaman olacak falan değil. Yani bunun bir planı yapılmamış, bir ani bir gelişme olacak ve değişim olacak hayatınızda. Yani ailevi konular çok fazla gündeminizde şu anda. Konu maddi manevi neyse böyle ailevi olarak böyle bir takım konuşmalar, biraz sıkıntılar, bir şeyler içerisindesiniz. Bir yere gidip gidip geliyorsunuz, belki görüşmek için gidiyorsunuz. Sanki böyle bir ailede bir takım sıkışmalar var hayatınızda. Belki bir şeyler var ve siz bunlardan bunu almışsınız. C ya da U harfi birisinden haber alıyorsunuz. Evet, ay doğuyor, yani bir takım şeyler aydınlanacak, gerçekler gün yüzüne çıkacak. Yani işte kimin ne olduğu daha net öğrenilecek. Evet, adalet de yerini bulacak ama bir kargaşa, bir karmaşa, bir koşturma var sevgili kovalar. Sanki böyle O aile içindeki bir takım o durumlardan dolayı böyle tek mi kalmışsınız ya da sizinle onlar, siz tek bir taraftasınız, onlar mı birleşmiş, böyle bir şey var. Yani bir karmaşa durumu var ama onu söyleyebilirim. Ay doğacak yani haneye. O sıkıntılar gidecek ya da işte çözülmediği için bir türlü herkes sıkıntı yapıyor belki, bu konu neyse. Bununla ilgili güzel gelişmeler olacak, böyle çözülecek. Çözüldükten sonra yavaş yavaş haneye ay doğacak. Yani gereksiz bir şeylerden dolayı böyle kimse kimseyi anlamıyor ya da kimse kimseyi dinlemediği için, anlamadığı için böyle tartışmalar falan olacak herhalde. Veya işte oluyor, devam eden bir şey var. Sonrasında pişmanlıklar yaşanabilir, onu söyleyebilirim. Herkesin şu dönemde hakkımı alacağım, hakkımı alacağım deme durumu var sanki. Sakin kalmaya çalışın ve aydınlanma var. Evet, rahatlayacaksınız. Güzel gelişmeler var. Siz ve diğerleri de sakin kalmalı. Bence böyle bir durum çıkmış. Umarım sizin için de güzel bir hafta olsun sevgili kovalar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.